Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli hocalarım, anayasamızın ilgili maddeleri Diyanet İşleri Başkanlığı'na, toplumun bütün kesimlerine din hizmeti sunma ve rehberlik yapma mükellefiyeti yüklemektedir. Bizler bu mükellefiyetin gereği olarak her türlü siyasi ve ideolojik görüşün üstünde, bakınız, onların üstünde diyorum, üstünde olacağız. Hiçbir mezhep, meşrep ayrımı yapmadan bütün topluma hizmet etmek zorundayız. Değerli hocalarım, kıymetli meslektaşlarım, işte o yüzden Diyanet personelinin köklü ve sistematik bir eğitimden geçmesi gerekiyor. Biz bunun gayreti içerisindeyiz. Diyanet Akademisi'ni bunun için kurduk. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma, hocalarıma buradan teşekkür ediyorum. Diyanet Akademisi, başkanlığımızın büyük bir özveriyle yürüttüğü din hizmetlerini daha güçlü hale getirecek önemli bir imkan olmuştur. Diyanet Akademisi'nin kurulmasıyla birlikte başkanlığımızın personel eğitimleri tek çatı altında toplanmış, vaiz, imam hatip, müezzin kayyım, Kur'an kursu öğreticisi kadrolarına atanabilmek için işte şu anda sizlerin aldığı meslek öncesi eğitime geçildi. Hamdolsun kuruluşundan itibaren Diyanet Akademisi Başkanlığımızca düzenlenen aday din görevlisi eğitimlerinin birinci ve ikinci dönemlerinde 6928 aday din görevlisi mesleki eğitimlerini tamamladı. Diyanet Akademisi'ni belli derslerin eğitimini veren ve diploma kazandıran bir kurum olarak görmüyoruz. Zira Diyanet Akademisi gerçekleştirdiği eğitimlerde hizmetlerimizin bireysel ve toplumsal boyutta somut karşılığını öncelemektedir. Bu da hem akademimizin öğrencilerimize sunduğu bilginin niteliğiyle hem de toplumumuza ve dünyanın geleceğine katkısıyla doğrudan alakalı bir durumdur. Yani hizmet öncesi, meslek öncesi ve hizmet içi eğitimlere yoğunlaşan bir kurumdur Diyanet Akademisi. Bu açıdan sahip olduğu gelecek perspektifiyle akademimizi Yaşadığımız çağ ve sorumluluklarımız ekseninde öğrencilerine dünya çapında ufuk kazandıracak bir kurum olarak gördüğümü belirtmek isterim. Bu kurumun aynı zamanda bilgiyi sadece elde etmekle yetinmeyip onu bilince dönüştürerek hayata tatbik eden, üretilen bilgiyi insanlığın hizmetine sunan bir anlayışı güçlendirmekle mükellef olduğunu da buradan vurgulamak isterim. Değerli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, bizler yüce dinimizi İslam'a ve aziz milletimize hizmet etmekle görevli bir ekibiz. Biz Allah'ın dinine ve bütün insanlığın geleceğine hizmet etme gayesiyle çalışıyoruz. İnsanlığın huzur ve refahı, yeryüzünün imar ve ıslahı için koşturuyoruz. Bugün yeryüzü tarihinin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. Bununla birlikte idealleri tüm insanlığı kuşatması gereken Müslümanların da ümmet olarak maalesef çok ciddi sıkıntılar içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu yüzden öncelikle Müslümanların bir öze dönüş yaşaması, Kur'an ve sünnete sarılması, kendi inanç ve medeniyet değerlerini kuşanması gerekmektedir. İster bireysel, ister bölgesel, ister küresel olsun, yaşanan bütün sorunlar ancak İslam'ın bilgi ve hikmete dayalı üstün ahlakı ve bakışıyla çözülebilir. Sizler milletin, ümmetin ve insanlığın umudu olan, tüm insanlığı iyiliğe ve hayra çağıran bir topluluksunuz. Biraz önce ayeti okudum. Bu yüzden hizmetlerimizde, çalışmalarımızda, her söz ve davranışımızda en temel referansımız Kur'an ve sünnet olacaktır. Sahih bilgi olacaktır. Doğru bilgiyle milletimizin manevi hayatına rehberlik edeceksiniz inşallah. Rehberliğinizde nebevi yöntem temel ilkeniz olsun. Nebevi yöntemin ana umdeleri ise sahih bilgidir, nezaket ve zerafet sahibi olmaktır. İnsanlara seviyelerine ve ihtiyaçlarına göre davranmak, ona göre söz söylemektir. Peygamber Efendimizin mirasını omuzlamış, hakikatin sorumluluğunu yüklenmiş gönül insanlarımız olacaksınız inşallah. İslam'ın hakikatlerini ayrım yapmadan herkese etkili ve hikmetli sözlerle anlatacaksınız inşallah. İnsanları hakka davet ederken güzel ahlakınızla ve güzel davranışlarınızla onlara örnek olacaksınız.
Önemli ifade edeyim ki Diyanet İşleri Başkanlığı mensupları olarak bizim önceliğimiz daima Allah'a, Peygamberimize, milletimize ve insanlığa karşı sorumluluğumuzdur. İnsanlığın huzurudur. Adaletin, merhametin, güzel ahlakın yaygınlaşmasıdır. İnanıyorum ki böyle bir şuur ve gaye ile hareket ettiğinizde çalışmalarınız ve hayatınız daha da bereketlenecek. Sadece Allah rızasını umarak hizmette bulunmak bizlere ihlas, samimiyet ve tevazu gibi en büyük değerleri ve nimetleri kazandıracaktır. Aday din görevlileri eğitimine katılma başarısı gösteren siz değerli kardeşlerimi ve büyük bir özveriyle sizlere rehberlik edecek olan hocalarımızı tebrik ediyor. Hepinize başarılar diliyorum. Sizlere çok büyük katkılar sunacak olan bu eğitimin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Tekrar Yüce Rabbimizin bizleri mahcup etmemesini, her konuda yar ve yardımcı olmasını kendisinden niyaz ediyorum.